Evet arkadaşlar, şu an çok saçma bir şey oldu. Ben savaş topunda görev kasıyorum çünkü savaş topu görevim vardı. Tam görevi yapıyordum. Günlük kutu geldi. Oyundan çıktığım için. Böyle tıkladım tıkladım, zaten bir şey olmaz umudundayım. Efsanevi oldu arkadaşlar. Bakın. Günlük kutu efsanevi oldu. Videosunu veya ekran fotoğrafını alamadım. Ama o günlük kutu efsanevi olup bana ne çıkarttı biliyor musunuz? Bakın. Bak. Larry ve Lori çıkarttı arkadaşlar.
The rule book is my secret weapon.
Ve hepsinin ayrı dönmesi var.
Obey, obey, obey!
Geldi Larry bak. Larry ayrı dönüyor. Larry ayrı dönüyor. Lori'yi döndürebilir miyim? Yok, sadece Larry dönüyor. Lori'yi döndüremiyorum galiba.
Say hello to the bad cop.
Güzel. Agalar. Larry ve Lori'nin şey sözü edit yaparsınız, bekleyin göstereyim. Bekleyin bir tane.
Yes!
Ya.
Turret time!
Bekleyin.
Great spot! Huh! Say hello to my little friend.
Şimdi Larry ve Lori'ye giriyorum.
Ruling ruler of Rulington! Don't be fools! Follow the rules! This will be a great day! You have broken the law!
Bekleyin, o lafı dedirtirim.
Play nice, everyone! Got a ticket to win, and I'm checking in! Got a ticket to win, and I'm checking in! Another twin win!
Ya neyse, konuşmasına konuşma birader.
This will be a great day!
Tüm paramı şu an Larry ve Lori'ye yatırdım ve Larry ve Lori dört seviye artık. Evet, görevlerden de bayağı bir şey yaptım. İki tane açacağım. Öncelikle bin elma altın lazım. Lazım çünkü baksanıza. Şimdi bundan da efsanevi çıkıyormuş ve efsanevi karakter çıkıyormuş. Beklenmez derken günlük kutudan efsanevi çıkıp destansı karakter Larry ve Lori'yi verince yani beklemiyor insan. Görevlerde Larry ve Lori görevi var mı? Yok, her şey Brawl Pass'e özel lan. Neyse. Tam ben Larry ve Lori'yi yani birbirlerine kullanılan karakterler. Bu asıl karakterimiz. Buna bir de aksesuarı vardı. Dur göstereyim beyler.
I got no time for trouble!
Larry orada değiştirme emri. Üç hakkı bakın. Eşya yıldız gücü. Koruma protokolü. Bakın. Bunu aldığımız zaman Larry'nin mezi aldığı hasarlar Lori'yi etkilemiyor. Şunu etkilemiyor. O da biziz. Yardım protokolü her verdiği hasar Lori'nin cephanesinde doldurur. Bak bu da iyi. Bu da iyi. Neyse. Şu an biz bunu seçip oynayalım birazcık. Bakın. Günlük kutudan efsanevi çıktı. Size görev kasıp videoyu çekmek için günlük kutudan falan çıkartıyorum. Günlük kutudan efsanevi çıktı. Larry ve Lori çıkarttı günlük kutu arkadaşlar yani.
Obeying rules?
Tüm hayat şansımı burada kullanmış olabilirim.
Friend of boss!
Bak burası Barley gibi. Yani Larry ve Lori'nin burası bu hareket Barley gibi.
What a great effort!
Öldürür mü?
Öldürür ama.
The rule book is my secret weapon.
Var ya, şu atma hareketi Barley gibi. Ama Barley gibi değil, kendini falan kullanıyor. Değiştirme protokolü diye aksesuar falan var.
Successfully applied my forty-five thousand seven hundred fifty-six rules of success.
Larry ve Lori ile güzel deneyler yapılır arkadaşlar. Yani deneyeceğim de.
Play nice, everyone. What a great effort.
At at at. Lori.
You will pay for your insubordination.
Lori. Bak ben çıktı anladım.
Another twin win. This was part of the rule book.
Lori mi öldürdü şerefsiz? Neyse öldük ama bayağı iyi oynadık. Say it to, to the Bad Club. With Neyse arkadaşlar.
This will be a great day.
Evet arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Larry ve Lori çıkarttım. Kostümleri var. Şu kostüm güzel geliyor bana.
Say hello to the bad cop.
Dedirttik.
This will be a great day.
Bak bu kostüm de hacker. Larry ve Lori bak. Hacker. Larry ve Lori bu güzel.
I got no time for trouble.
Ama yani saf gümüş. Yani çok güzel değil. Neyse arkadaşlar. Larry ve Lori de çıkarttık. Bakın. Günlük kutuyu açayım, zaten bir şey çıkmaz dedim. Yani videoya gerek yok günlük kutuda dedim. Efsanevi çıkarttım. Üst, ama o sırada bağırıyorum böyle, annemin yanına gittim falan, efsanevi çıktı falan diye anlatıyorum böyle. Sonra bir bastım. Larry ve Lori çıktı böyle. Evin içinde Larry ve Lori diye telefonla koşturup bağırmaya başladım. Hatta şu an o kadar heyecan yaptım ki klimalı odada terliyorum. Bakın harbi klimalı odadayım. Fotoğraf falan koyamayacağım ama klimalı bir odadayım. Ama şu an terliyorum. Klima kaç derece bir bakalım. Birazcık daha derecesini düşüreceğim. Karşısına oturacağım klimanın, terledim. Ne yapayım be? Heh, beyler şimdi bu dostlar. Bayağı bir Larry ve Lori'miz var. Bir Larry ve Lori ile elmas kapmaca girelim. Ha, ben bugün gene kutu açılım videosu çekerim dedim. Agalar Larry ve Lori'ye de kostüm maxlama yaparız ama önce kendini maxlayayım. Ama önce Rico aga. Önce Rico sonra Larry ve Lori.
Obeying rules like a boss. Play nice, everyone.
Bir bastı. Patapim. Patapta iyi gider abi. Sen saklanırsın, senin aynı yaşında kulübüne çıkmaz.
Another twin win. I am still smiling.
Nereden bilmesin? Aa benim benim şey maxlamam lazım. Şu destek. Bro. Gelsin abi. Hop. Sen buraya bir şey yaptın. Aga benim işim yok şimdi. At bu karakterimi.
Like you're twinning.
Oyuncusu yok ama parçası üstünde yani. Benim hesaplaşmamda olsa güzel olurdu. Sanki o benmişim gibi falan böyle.
Rules rule the world.
Bunlar polis karakterler. Hikayesini de okuyabilirsiniz.
What a great effort.
Say hello to the bad club.
Say hello to the bad cop.
Duydum sesi.
Ticket to triumph.
Bro yıldız oyuncu ben olabilir miyim? Çünkü bayağı bir şey arıyorum yani. Mermi harcıyorum. Bence yıldız oyuncu benim.
Rules rule the world.
Larry ve Lori'mi öldürdü. Larry ve Lori'mi öldürdü. Ölmemiş ölmemiş olmalı peki. Normal mi? Maç bitti. Say hello. Aynen yıldız oyuncu benim demiştim. Abi kaç kişi istiyorum biz? bir, iki, üç, dört. dört kişilik ekip.
Optimism is the ticket to success.
Herkes de Larry ve Lori olsa kaç kişi olurdu acaba? Beyler Larry ve Lori
Obeying rules like a boss.
iyi oynadık. Evet. Larry ve Lori ile iyi oynadık arkadaşlar. Soygun gireceğim Larry ve Lori ile. Knockout da girerim. Güzel o. Bakın Larry ve Lori güzel bir karakter bence. Niye diye soracaksınız. Kendi klonunu yaratıyor. Kendi klonunu savunuyor. Bir de bir tane şey var, güvenlik protokolü diye.
Obey, obey, obey.
Klon hasar alıyor, sen hasar almıyorsun. Tüm hasarları klonun alıyor. Yani sen hasar almıyorsun, klonuna gidiyor hasarlar. Bu da çok iyi. Klona biraz üzüldüm tabii ama
Another twin win.
hasarın kendi sen almaman iyi bir şey. Bak Penny Penny Penny. Penny'yi pendireceğim aga. Penny'yi pendireceğim.
You did really well.
Birader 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 şöyle bir canı sevmek isteyeyim de lan. Birader sen bana şeker atıyorsun, ben de sana silah parçacığı atıyorum. Şöyle. Abimiz şurada savunma yapsın. Hop. Abim şurada savunma yaptı.
You chose me as a victim. I am
Abim koru beni abi. Ay ay. Bakın illa ki Penny alır.
This will be a great day.
Soygunda Penny alırsın. Oyunun bug'ı zaten. Soyuyorsun havaya.
Did really well.
Uzak vuruşu da var yani. Ulti doldurması da iğrenç.
My ticket has expired.
Tamam, hasar verilmez. Bak bak şerefsiz Penny'nin yaptığına bak.
Obeying rules like a boss. What a great effort.
Ya. Alper'i boyu gitmedi artık.
Obeying rules?
Say hello to the bad club.
Play nice, everyone.
Bizimki de koruma şeyi yaptı.
You chose I need to go and get some more tickets.
Oo. Aga diğeri diğeri.
Got a ticket to win? Time for some real action.
Say hello to the bad club.
I
Onun peşinden hareket ediyoruz. Onun peşinden hareket ediyor, onun sıktıklarına sıkacak. Kasanız yüzde iki kaldı. Yeni kasayı aç, karışmanla yarış. Hocam full. Oğlum herkes burada lan, kasanız yüzde bir bir. Kasa Edgar, Edgar, Ed ya Edgar. Neyse. Yapabiliriz başlayalım. Eğlenceli eğlenceli dedim.
Sing when you're twinning.
Düşük kupa. Düşük kupa.
Got a ticket to win, and I'm checking in.
Kaç kupa alacağız? Artı on dört. Uy. Arkadaşlar benim biraz ses kısıldı bu arada. Yani editte ses arttırabilirim. Birazcık şişirdim şimdi geçer normal koltuğuma. Editte sesi arttırabilirim çünkü birazcık bağırmaktan sesim kısıldı. Beyler şuradan ücretsiz hediyemiz var mı? Ay çok sağ ol ya Brawl Stars. Neyse. Tam beyler Leri ve Lori ile deli gibi oyunlar oynadık. Arkadaşlarım davetler var. Aa, Kode Mahmut. Aa bunu bir dakika bir dakika. Davetler Kode Mahmut yazmıştı bak. Kode Mahmut yazmıştı bak bu arkadaşım. Kabul et. Artık arkadaşlık isteklerinizi kabul ettim. Kode Mahmut. Kode Mahmut benim bir takipçim arkadaşlar. Yorumlarda yazmıştı. Yorumuna cevap vermeyi unuttum. Yani gördüm ama cevap vermedim. Videoda arkadaşlık isteğini kabul ettim. Bu arada benim I D şu arkadaşlar. Brawl Stars'tan istek atabilirsiniz. Tamam. En savaşçı kartı bence değiştirelim ya bunu. Leri ve Lori yapalım.
Say hello to the bad cop.
Bence böyle daha iyi oldu. Bir de kostümü olsa keşke. Beyler bulla soygun girelim. Yani Leri ve Lori çıktı. Mutluyum. Beyler bakın günlük kutudan çıktı. Allah'ıma Kur'an'ıma yemin ederim ki günlük kutu efsanevi oldu ve Leri ve Lori verdi. Allah'ıma Kur'an'ıma yemin edebilirim burada. Tekrar ediyorum.
You wanna brawl?
Hadi bu önüne geçiyorum arkadaşlar. Tamamdır.
You wanna brawl?
Beyler. Amaç benim mega kutu açmak. Gene yüz elmas, iki yüz elmas çıksın mega kutudan. Ya Draco'yu açacak şey çıksın. Bir günde iki savaşçı açalım. Güzel olur. Draco'yu açacak kadar kredi çıkarsan şeyden, mega kutudan açtığımdan.
No mess with the ball.
Ya bizim kasaya saldırmayın beyler ya. Ama sizi soymaya geldim buraya. <laughs> Beyler buradan editini yapabilirsiniz. Fars'ın zor oluşu diye.
Optimism boost engaged!
Hey to the Bat Club. Bu sepi videonu bu sepi. Ne? Beyler ben puan kasarak şey yapacağım. Mega kutu açacağım. Mega kutudan bakın istediğim şeyler. Ya karakter. Bak karakter gelirse sevinirim. yüz elmas gelirse sevinirim. Veya Draco'yu açacak kadar yeterli kredi gelirse sevinirim. Niye sevinirim? Çünkü Draco'yu açarsak bir destansı bir efsanevi açmış oluyoruz. Bir Brawl Stars. Bu Brawl Stars tarihinde ilk mi bilmiyorum ama bu yaptığım şey. Hani bir destansı bir efsanevi açmak. Ama çok fazla yapılmadığı kesin. Öldürün beni, sizin kasayı doksan bire düşürün. Bro kasayı koru, kasayı koru, kasayı koru, kasayı koru. Beyler kasayı koruyun, şurada var, şurada bu bu. Bu orada ne yapıyorsun şimdi? Ha bu abim de geliyor, Viking Bull da geliyor. Tamam, ultimizi verdiğiniz için teşekkürler. Ultimizi verdiğiniz için. Şöyle gidelim. Oğlum kasaya çarpmadan adam beni öldürdü lan. Şu videodayken başka YouTuber'lar video atıyor, bildirim geliyor ya. Bu çok sıkıntı ediyor. Ultimle hepinize kasa. O kasadaki elmasları alıp elinize veririm. Venom. Evet. Oğlum bizim ekip dalın lan. Bizim. Oğlum yüzde on bir kalmış kasa. Sadece kasayı korurum şu an ben.
You wanna brawl?
Bro ben sadece kasayı korurum şu an. Yüzde sekiz çünkü kasa. Kasanın önünde kurarak, durarak sanki çok bir şey yapabileceğim. Yüzde sekiz bro. Kasanın önünde duralım. Şöyle şuralarda var bir tane bu. Bir tane bu şu. Bu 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 bu. Tamam. Buz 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 buz. Aga yüzde ikilik kasayı korumaya çalışıyoruz ya yüzde iki hayatta. Öldürdüm tamam. Lan gelmeyin artık. Salın bizi. Yeter. Oğlum. Y B C klavye kırma sahnesine dönecek burada. Y B C telefon Pars Y B C klavye kırma sahnesi gibi Pars Telefon kırma sahnesi olacak yakında ama telefona kıyamıyorum şu an.
Got a ticket to win, and I'm checking
Beyler size bir mikrofon A S M R yok ya. Geçen yapmıştım ya bir tane. Böyle mikrofon açmıştım böyle. Onu devreyle yaptım ben oyun videosunu çekeyim mi? Ha bu arada devre videoları da çekmeyi düşünüyorum yakında. Yani isterseniz. Yani kanal sizin gibi. Kanal sizin abi. Nasıl ne olacak? Abi kanal bizim, bir şifreyi ver o zaman falan değil. Öyle değil. Çekeceğim içerikleri siz belirliyorsunuz. Çünkü siz izleyicisiniz. Ama ben devreyle alakalı şeyleri hem bildiğim için hem de sizlerle paylaşmak istediğim için çekerim. İzlenmeyeceğini de biliyorum yani çok kişi izlemiyor öyle şeyleri ama öyle kanalların bile çok fazla abonesi yok. yüz bin iki yüz bin abone yani. Eski ve abone oyun kanalları daha büyük mesela. O yüzden ben oyun, oyun videoları, vlog videoları falan çekerim ama yanında da böyle şeyler tabii ki olacak. Sadece oyun olmaz yani. Eğer sadece vlog videoları olmaz. O yüzden başka videolar da gelecek. Ya birader yeter lan yeter. Beyler ben biraz A F K'yım, şurada yatacağım, kalp krizi geçireceğim. Ben şurada şurada yatıyorum. Lan bardak düştü be. Neyse ben tam bayılıyorum arkadaşlar. Oğlum yeter. Yeter lan yeter. Tamam. Tam duyuldu.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Takımımız kaç kişilik? dört kişi bak ha. Şuradan savaşçı değiştirip Nita seçersem yok, Nita'sıyla gelmiyormuş. Nita'sıyla gelmiyormuş. Nita dayısıyla gel gözüküyor diye düşünüyordum. Öyle hatırladım yani. Yani. Tamam, Gus'u da üç seviye yaptık. Level over, level over, level over, bron bron bron. Level over, level over.
You better run.
Heh, Mayıs'ı ablam be.
I've got your back.
Mayıs'ı abla.
That was a blast. Ew, why are you foaming at the mouth?
Mayıs'ı abla be. Orman kraliçesi Mayıs'ı be.
Watch out!
Saf gümüş Mayıs'ı be. Mayıs'ı abla. Ha var da beyler. Bana abla diyeceksin diyen kız var ya. O benim bir tane editimi yapmıştı bir ara. Göstermedim ben onu size. Büyük ihtimal siz gördünüz zaten. Ve çok linç ettiniz yorumlarda. O yüzden kaldırmış videoyu. Eğer bu videoyu izliyorsan, daha linç edilen videonu bile kaldırıyorsan yani vay haline.
Play nice, anyone?
Evet, şu an buraya attığı yere gideceğim. Oralara atacak, buralara atacak. Şimdi ben buralara gideceğim. Buraya attı, ben de buraya geçeceğim. Atmıyor, şuradan atacağım.
Ago. Çok bir yer kalmadı ikimiz için de zaten. Öldü.
One-way ticket to victory!
Mal. Kim kim almış artık. İşte bu.
Play nice, everyone.
Tamamdır burada. Ben tekrardan saklanacağım. Pusucu oynayacağım. Pusucu oynayıp sonradan çıkacağım. Çünkü onun max'i var. Hızlı bir karakter şu an. Yani hızlı sıkan bir karakter. Tamam. Oradan sıkacağım arkadaşlar.
Obeying rules but breaking records.
Bir de orada olduğunu istemem. Aynen bu taktik.
I am still smiling.
Alan daralıyor arkadaşlar. Onun için de alan daralıyor şu an. O yüzden Max'i zorluyorum. İşte bu.
Sing when you're twinning.
Arkada
Play nice, everyone.
Lori, Lori, Lori olmasaydı başaramazdık. Bura ben şuradan ona ateş edeceğim. Sonra buraya geçeceğim. Sonra buradan
Lori won't like this.
Bakın taktik bu, pusu taktiği aga. Şuradan ateş ediyorsun. Sonra pusu.
Successfully applied twenty-five thousand seven hundred fifty-six rules of success.
Surgical yaptı. Yerimi gördü bak, taktiği gördü. Alan daralıyor.
Lori won't like this.
Alan onunkinde birazcık daralsın. Ben şu mermilerden kaçmaya çalışayım. Brawl Stars Pro'suyum birader. Birader B S Pro'suyum. Oha! on sekiz can. Bakayım. Tamam. Olur. Evet arkadaşlar.
Ticket to triumph!
Beyler bayağı bir
Rare.
bu kutudan çıkar mı diyecektim. Çıkmadı. Tabii ki bir kutudan. Burası dokuz oldu. Kutu al deyip aslında alabilirim. Param var. Ama az varmış. Yokmuş hatta param. O yüzden beyler videoyu kapatıyorum. Kasılıp geldim. Evet arkadaşlar, yeni bir mega kutumuz geldi. Kutuyu almadan önce inşallah güzel bir şey gelir. Hiper şarj hükümdar Rico kostümümüz var bu arada. İnşallah kutuyu almadan önce güzel bir şey gelir. Şöyle soru işaretini tıklıyorum. Haydi diyorum, belki totem olur diye. Basıyorum haydi. Ya güzel bir şey gelsin, o kadar uğraştım ben buna ya. Ya üç elmas nedir, Allah belanı versin Brawl Stars. Oynayacak şeyimiz var mı peki oyunumuz? Tek oyun şu kaldı. Onlarla bir tane kazanabiliyoruz zaten. Mega kutu açıp karakter çıkartabildik. Çıkartabilirdik. Aslında çıkartabiliriz hala. Bekleyin, dükkandan bir mega kutu alabilirim.
Hala çıkartabiliriz belki. Şansımı kullanıyorum. Alsam mı? Ya hadi. Ne? yetmiş dokuz elmasmış lan. Nedir? Acil dokuz elması nereden bulabilirim? Zaten burası bitecek. Elmas çıkmaz buradan. Acil dokuz elmas bulabileceğim bir yer var mı? Ya. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Bu videoyu böyle kapatmak istemiyorum. Leri ve Lori'miz var. Yani Leri ve Lori'miz var. Artık otuz dört savaşçımız var.
Optimism won again!
İşte bu. Agalar, Larry ve Lori'nin hikayesini de oku. Önce hikayesini alacağım buradan. Şöyle yap. Bitti. Fotoğraflara kaydet. Sonra da Larry ve Lori. Beyler sonra da şu Larry ve Lori'yi şu şekilde kesmem lazım. Tamamdır. Editlerken bu şekilde editleyeceğim. Bakalım. Larry ikizi Lauren gözetiminde Star Park ziyaretçisinde e, ziyaretinin biletlerini satar. Larry kurallara uyan biri, hayatını kolaylaştırdığını düşünür. Lori ise kurallara masını iyi bir ekip sağlar. Tamamdır. Hikayeye koydum şimdi, okuyabilirsiniz o şekilde. Aa bak aga, gülen yüzüne dört logosunu koyayım. Şu dörtü öyle bir kesmem lazım ki şu gülen yüzü oturtayım. Şu dördü öyle bir kesmem lazım ki arkadaşlar gülen yüzü oturtabileyim. Tamamdır, ben bunu ayarlayacağım CapCut'ta. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, görüşürüz.